Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda arkadaşlar karşılıklı olarak sizi ve aklınızdaki kişiyi duygu ve düşünce bakımından bir değerlendirmiş olacağız. Yani burada neyi göreceksiniz? Her iki tarafta aynı fikirde mi, aynı duyguda mı, aynı düşüncede mi? Yoksa farklı farklı durumlar mı söz konusu? Aslında bunları anlamış olacağız arkadaşlar. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz her zaman niyet ve enerjilerim bu yönde arkadaşlar. Tabii sizler de kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Umarım her biri sizlere şifa ve farkındalık olarak geri döner arkadaşlarım. Bunun dışında videoların altında süper teşekkür bölümü var. Oradan da bana katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Umarım tüm dilekleriniz, tüm niyetleriniz, kalbinizden geçen her şey en kısa sürede gerçek olur arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi hemen bir başlayalım. Önce ortak enerji için bir kart seçmek istiyorum. Evet. Sol taraf aklınızdaki kişi olacak arkadaşlar. Sağda siz olacaksınız. Bakalım aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, ve adımları. Evet, aynı şekilde size de duygular, düşünceler, ve adımlar. Eylem potansiyeli yani. Bir bakalım. Evet, kartların bir kısmı gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Endişelenmeyin. Ne çıkarsa iyi ya da kötü ayırt etmeksizin sizlere aktarmış olacağım, yorumlamış olacağım.
Evet, düşünceler ve eylem olarak size de şöyle 3 tane kart seçeceğim. Niyetler, eylemler. Evet, ortak enerjiyle açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, her iki tarafta biraz böyle mükemmeliyetçi enerjilerde arkadaşlar. Ve bu yüzden de bana kalırsa sizin hayatınız zorlaşıyor. Yani aranızdaki ilişki zorlaşıyor. Çünkü hem siz çok zor beğenen, çok zor güvenen, çok zor kendini açan biri olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de bu şekilde biri olabilir. Birine bağlanmaktan kaçan, genelde aşık olmakta zorlanan biri olabilir. Ve ortak enerjide evet çok zor kabuğunuzu açıyorsunuz belki birbirinize. Mükemmeliyetçisiniz. En ufak şeyler tadınızı kaçırabiliyor. Ama aşık olduğunuzda gerçekten sadakatle o kişiye bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani ve o kişiyle aslında ömür boyu geçirmek istiyorsunuz. Ömür boyu geçinmek, güzel şeyler yaşamak istiyorsunuz. Bunun dışında her ikinizde de ortak enerjide hiç büyümeyen çocuksu bir yanınız olabilir. Ve her iki tarafta da yine aynı şekilde özgürlüğüne düşkün karakterler olabilir. Ortak enerjide bize bunu verdi. Yani çok zor bağlanan, çok zor güvenen ama güvendiği zaman, bağlandığı zaman tüm sadakatiyle, bağlılığıyla o kişinin yanında olan özgür, çocuksu karakterde iki insanı verdi. Ortak enerjide bu var. Peki şimdi karşınızdaki kişinin duygularına bir bakalım arkadaşlar. Bakalım duygularda bizlere neleri verecek? Evet. Haberleşme niyeti var arkadaşlar. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Şimdi aranızdaki ilişki yasak bir ilişki olabilir. Burada Selçuk Sassa kartında bize bunu verdi. Yasak bir ilişki ya da işte toplum normlarına uymayan bir ilişki olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla kişi duygularında aslında sizinle olmaktan çok hoşlandığını, arada tensel bir yakınlık varsa bunu çok istediğini, arzuladığını, tutkularıyla size geldiğini, size karşı tutkusunun çok olduğunu, sizi çok beğendiğini söylüyor. Fakat bu yasak durum, ki bunun ne olduğunu siz biliyorsunuz, maalesef ki kişinin size karşı bir ileri bir geri davranmasına sebep oluyor ve dengesiz tutumlarla gelmesine sebep oluyor olabilir. Yani kişi bir ikilemde kalıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü yasak bir şey yaşıyor olabilirsiniz ya da bu kişinin kendi kafasında oturtmuş olduğu ilişki anlayışına uymayan ya da aile çevresine uymayan, gelenek ve göreneklerine de çok bağlı biri ise belki bundan dolayı da kendi zihniyetine uygun görmediği bir ilişki olabilir. Ama size karşı çok yoğun bir tutkusu var. Aşkta zirve diyebilirim. Çok diyor çıldırtıcı bir güzelliği var. Güzelliği var ve ona karşı çok yoğun bir çekim hissediyorum. Fakat bu yasak durum benim kafamı karıştırıyor ve ben dengeli bir şekilde ona gidemiyorum diyor arkadaşlar. Burada şu anda kişi duygularında iletişim var demiştim zaten. Bir de buluşma niyeti planlıyor aslında. Böyle bir buluşma gibi bir durumu var arkadaşlar. Ve aslında aklınızdaki kişi aşık olmayı da çok seven biri yani. Ve etrafında da çok beğenilen biri ama şunu söylüyor. Diyor ki ben kendimi çok çabuk açabilen biri değilim. Evet, etrafımda beni beğenen, benim talip olduğum kişiler var. Belki benim yazdığım insanlar var. Ama ben diyor kesinlikle onlarla ilgilenmiyorum. Yani demek ki bu kişi hayatındaki asıl kişi olarak sizi görüyor arkadaşlar. Flörtöz biri olabilir, etrafında çok talep gören biri olabilir. Ama ne olursa olsun ben diyor ona değer veriyorum. Ve ona aslında kendisini prenses gibi hissettirmek istiyorum. Çünkü o gerçekten öyle biri diyor arkadaşlar. Yani burada kişi hem güzellik olarak sizi çok beğeniyor, hem de demek ki anladığım kadarıyla size bir şeyleri yaşatamadıysa, böyle prensesler gibi, kraliçeler gibi yaşatamadıysa ya da krallar gibi yaşatamadıysa bunu yaşatmak istiyor arkadaşlar. Ve burada bir buluşma niyeti var. Belki de uzun süredir buluşamadınız, görüşemediniz, bu olabilir ve bu buluşma esnasında da gerçekten size kendinizi çok özel hissettirmek istediğini söylüyor diyebiliriz. Ve değnek sekizlisiyle birlikte bir iletişim. Tabii ki burada aynı zamanda bir yolculuk, seyahat durumu da vardır. Belki bu kişi sizinle bir yere gitmek de isteyebilir arkadaşlar. Ya da bir kısmınız için bu bir telefon görüşmesi, bir mesajlaşma durumu da olabilir. Ve güzel bir haber aslında var. Fakat burada tatsız şeyler de gündeme gelebilir. Yani güzel bir konuşma, güzel giderken, güzel başlarken sonrasında üçüncü kişilerle ilgili durumlar gündeme gelebilir. Yani başkaları eğer ilişkiye çok müdahilse bu konuşmada onlar da gündeme gelebilir. Ya da bu üçüncü kişileri aradan çıkar ya da bu üçüncü kişileri artık umursamayalım, biz sadece ilişkimize bakalım şeklinde de bir konuşma geçebilir. Yani çok tesir altında kalan biriyse arkadaşlar aslında burada size bunu da söylemek isteyebilir. Yani artık insanların dediğini takmak istemiyorum, artık özgürce bir şeyleri yaşamak istiyorum diyebilir. Ya da önceden birbirinize çok kötü sözler söylediyseniz bu konuşma esnasında bunlar gündeme gelebilir. Peki size bir bakalım, sizin duygularınızda neler var?
Evet, siz kendinizi korumaya almışsınız arkadaşlar. Evet. Yani aslında her şey çok güzel gitsin istiyorsunuz ama belli ki mutluluk, umut bunları biraz kaybetmişsiniz bu ilişkiye dair. Evet, yine içinizde bir umut var belki ama bunu kişiye maalesef yansıtmıyorsunuz. Duygularda bu var. Kişiyle rekabet ediyor olabilirsiniz, inatlaşıyor olabilirsiniz, kendi alanınızı koruyor ya da onu engelliyor olabilirsiniz. Duygularda bu çıktı. <clears throat> Evet, bakın çok net. Evet. Kalp, evet seviyorsunuz arkadaşlar bu kişiyi. Kalbiniz bu insanda ama bakın kılıç beşlisi, bunu saklıyorsunuz. Bunu belli etmiyorsunuz arkadaşlar. Aslında gerçek ve büyük bir aşkın içinde olduğunuzu tüm zerrelerinize kadar hissediyorsunuz belki ama bilmiyormuş gibi davranıyorsunuz, umursamıyorsunuz. Çünkü burada bir koruma güdüsü açığa çıkmış. Belli ki bir takım karşılıkları görmemişsiniz bu kişiden. Belki de tam tersi çok kötü şeyler görmüşsünüz ve o yüzden de şu an kendinizi engelliyorsunuz belli ki. Bir şeyleri kendi içinizde saklıyorsunuz. Evet, bakın kupa altılısı. Siz bu insanla ruh eşi olduğunuzu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Onunla hem iki iyi arkadaşız. Zor anlarımızda birbirimize destek oluyoruz. Aramızda bir çocuksuluk var. Bakın burada da söyledik zaten. Bu enerjide, bu ikiniz arasındaki bağlantıda bir çocukluk da var. Bir toyluk enerjisi de var. Burada da o çıktı. Yani çocuksu bir masumiyetle birbirinizi sevdiğinizi söylüyorsunuz. Ve aslında içten içe siz bu aşkın tekrar alevlenmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar şu anda soğuk ve mesafeli olsanız da, duygularınızı, tüm olumlu durumlarınızı içinize bastırsanız da siz diyorsunuz ki tekrar alevlensin bir şeyler. Ve aslında onu elinizde tutmak istiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şekilde evet bir şeyler belki de şu anda kötü gidiyor. Bir şeyleri kendi içimde yaşamak zorunda kalıyorum. Ama bu duygular tekrar canlansın, tutkular tekrar canlansın ve ben onu elimde tutmak istiyorum, kaybetmek istemiyorum. Çünkü her şeyden önce onunla iki iyi arkadaşız diyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada da aynı şekilde bu durum çıktı. Peki düşüncelere bir bakalım. Karşınızdaki insanın, aklınızdaki insanın düşünceleri. Sonra da size bir bakacağız. Evet. Şimdi düşüncelerde arkadaşlar bu kişi kesinlikle sizi çok fazla stalkluyor. Kılıç Prensi çok fazla gözlemliyor. Yakın oturuyorsanız gözlemliyor olabilir. Sosyal medyadan stalkluyor olabilir. Ve bu kişi artık uzaktan uzağa kalmak istemiyor. Düşüncelerinde bu var. Yani uzaktan uzağa bakıyorum ama bu bana yetmiyor. Onun yanında olmalıyım diyor. Yani burada kişi sizinle yüz yüze gelmek, temas etmek, göz göze olmak, el ele olmak, diz dize olmak, artık ne diyorsanız bunu istiyor ve aynı zamanda sizinle açık konuşmak istiyor arkadaşlar. Yani bir şeyleri demek ki açıkça söyleyememiş, dile getirememiş. O yüzden de açık konuşmalıyım, doğrusunu söylemeliyim diyor. Ve Burada bir hesaplaşma, bir yüzleşme de gündeme gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında sizinle ilgili düşüncelere baktığımızda bakın yine değnek dörtlüsüyle bir buluşma niyeti var. Burada bayağı bir çıktı. Sizinle buluşmak istiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da şunu söylüyor. Diyor ki aslında benle ilgili söylediği her şeyde haklıydı. Yani burada kişi size o kadar hak veriyor ki artık sizden ayrı kalmak, uzak kalmak, bir şeyleri sizin yüzünüze, gözünüze baka baka söyleyememek kişiye yük olmaya başlamış. Dolayısıyla da bir an önce bir araya gelelim ve ben ona içimde sakladığım duyguları açıklamak istiyorum diyor. Hatta yeni fikirlerle size gelebilir arkadaşlar. Ve aynı zamanda da hiç ummadığınız kadar bilgelikle ve akılla gelebilir. Çünkü dedik ya biraz böyle toyluk enerjisi var her ikiniz arasında ortak enerjide. Biraz daha bilgece, biraz daha sağduyuyla gelebilir. Yaptığı hataları kabul etmek istiyor. Ve burada evliliğe karşı direnen ya da ikili ilişkiye karşı direnen biri ise bu konuyu da biraz daha böyle bilgece değerlendirebilir. Yani aranızdaki ilişkinin olabileceğine dair ya da ilerleyebileceğine dair ya da seviye atlayacağına dair inançlar gelişmiş gibi gözüküyor kişide. <clears throat> Evet, bunun dışında bir bakalım düşüncelerde neler var. Evet, şimdi aklınızdaki kişi aziz formunda gelmiş arkadaşlar. Biraz sert bir kişilik, biraz böyle geleneksel, biraz dediğim dedik, gri ve beyaz arasında gidip gelen biri olabilir. Çok fazla hayırları olan, çok sert kabuğu olan biri olabilir. Değişime açık bir karakter değil, bunu söyleyeyim. Fakat burada çıkan kartımız, üzerine verdiği kart arkadaşlar, aslında bu kişinin biraz kişilik özelliklerinden ödün vereceğini gösteriyor bize. Yani şunu söylüyor, diyor ki işlerin yolunda gitmesi için ve verdiğimiz emeklerin karşılığını almamız için benim bu sert kişiliğimden, bu sert mizacımdan, kafamın içindeki engellerden sıyrılmam gerekiyor. Böyle olduğu takdirde her şey su gibi akıp gidecek diyor. Yani bu kişi kendi karakterinin bu ilişki önünde büyük engel olduğunu, ilişkiyi yavaşlattığını, olağan akışından daha az bir hızla ilerlettiğinin farkına varmış ve bu yüzden de artık bir şeylerin su gibi akmasını istiyor. Yani daha verimli, daha doğurgan olduğunuz, hatta güzel zenginlikleri, madden ve manen zenginlikleri kucakladığınız güzel bir ilişki yaşamak istediğini söylüyor sizinle arkadaşlar. Peki sizin düşüncelerinizde neler var bakalım. Duygularda bir kapalılık vardı sizde. Evet, düşüncelerde siz umudunuzu kesmişsiniz arkadaşlar. Ve pişmanlık var. Bu insana verdiklerinizden dolayı pişman olmuş olabilirsiniz. Keşke o kadar fedakar olmasaydım, keşke orada onu söylemeseydim vesaire. Bir takım pişmanlıklar var. Gece uykusuzlukları, depresif bir ruh hali, kendini sorgulayan birini görüyorum ben burada. Çünkü diyorsunuz ki o kadar yaptığım fedakarlıklara rağmen ben bu kişide kalıcı olmayı başaramadım. Ben bu kişide çapalanamadım. Yani ben bu kişide kalıcı iz bırakan biri olmadım. Beni sıradan biri gibi görüyor. Hissiyatına bürünmüş olabilirsiniz arkadaşlar.
Dolayısıyla böyle bir durum, negatif bir durum var sizde. Ve aynı zamanda bir kısmınız belki ciddi bir ilişki istiyordunuz. Bu boşa çıkmış olabilir. Bu kişiden beklediğiniz sadakat, sadece size bağlı olması, bunu görememiş olabilirsiniz. Ve güven duygunuzu da sarsmış olabilir. Hiçbir zaman bu insandan emin olmamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun vermiş olduğu bir ne diyelim, hayal kırıklığı, pişmanlık, yani böyle bütün negatif duyguların birbirine karışması, gece saatlerinde bunların ortaya çıkması gibi bir durum söz konusu. Düşüncelerde siz bu insanla aslında çok sağlam, köklü bir ilişki kurmak istiyorsunuz arkadaşlar. Hem madden hem manen hem ruhsal anlamda birbirinizi tamamladığınız, birbirinize destek olduğunuz, sağlam köklere sahip bir ilişki istiyorsunuz. Ve istiyorsunuz ki sizi sevdiğini söylesin arkadaşlar. Bu cümlenin ağzından çıkmasını istiyorsunuz. Evet, çok net çıktı. Diyorsunuz ki artık hak ettiğim değeri göreyim. Artık hak ettiğim o köklü ilişkiyi, o sadakati, o bağlılığı göreyim. Ve bir kere de olsa ağzından seni seviyorum cümlesi çıksın. Ben bunu bekliyorum diyorsunuz. Ve bunu göremediğiniz için de kendinizi sıradan, belki de bu insanın diğer gelip geçen ilişkilerinden biri gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada bir değersizlik hissiyatı da oluşmuş olabilir sizde. Yani hiç mi değerim yok, hiç mi etki edemedim ben bu insanda bu kadar emek karşılığında diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir kısmınız bu kişiyle ilgili hayallerini hala sürdürüyor. Bir evlilik durumu, bir nişanlılık ya da bir söz verilmesi durumu. Bakın alyans kartı bir bağlılığı da ifade eder. Yani burada siz sadakat, bağlılık bekliyorsunuz arkadaşlar. Sürpriz bir teklif bekliyor olabilirsiniz. Düşüncelerinizde bu var. Yani benim gönlümü öyle bir alması gerekiyor ki, çünkü kendimi şu an ona kapattım. Çünkü şu an ona engel koyuyorum. Duygularımı bastırıyorum. Büyük bir aşk yaşamama rağmen. Öyle bir adımla bana gelsin ki tüm acılarımı unuttursun ve benim onun için farklı olduğumu bana hissettirsin diyorsunuz. Burada böyle bir tema var arkadaşlar. Siz farklı olduğunuzu hissetmek istiyorsunuz. Dolayısıyla bu kimisi için bir evlenme teklifi olur. Bu kimisi için sadece sana bağlıyım ve seninle olmak istiyorum yemini olabilir. Güzel bir hediyeyle gelmek olabilir. Buradaki gibi bir yüzük ya da farklı bir hediyeyle gelmek olabilir. Ama diyorsunuz ki farklı olduğumu hissetmek istiyorum. Senin için özel olduğumu hissetmek istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Peki eylem bölümüne bir gelelim. Eylem ve niyetler. Bu kişi sizinle ilgili hangi eylem ve niyetlere sahip, buna bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi gelecek dönemlerde aslında değerinizi çok fazla anlayacak. Bakın tılsım dokuzusu artık biliyorsunuz. Burada sizin ne kadar kendine özgüvenli, ne kadar birikimli, işinde, kariyerinde Maddiyatında kendini geliştirmiş biri olduğunu veriyor aslında bu kart ve bu kişiye hiç bağımlı olmadığınızı, yani isteseniz o insandan kat be kat üstün insanları bulabileceğinizi, yani kendi denginizi aslında bulabileceğinizi gösteren bir kart, bunu söyleyelim. Ve ilerleyen dönemlerde arkadaşlar aslında kişi bunun çok daha farkına varacak. Bu bir kısmı için süreci zorlaştırabilir. Yani aradaki ilişkiyi dağ gibi görebilir. O benden üstün, belki istekleri fazladır, beklentileri fazladır, bunları karşılayabilir miyim şeklinde bir duruma da yol açabilir arkadaşlar. Ve bu bir uzaklaşmaya sebep olabilir ilk etapta. Bunu söyleyelim. Yani kişi uzaklaşmasa bile bir kısmı için hani kalkanlarını kuşanabilir, öyle söyleyeyim. Yani ezmeye çalışabilir sizi, manipüle etmeye çalışabilir. İşte o benden üstün, bana üstünlük sağlıyor şeklinde biraz böyle soğuk, mesafeli, bir şeylerin acısını sizden çıkartıyormuşçasına manipülasyonlara ve hareketlere maalesef ki yeltenebilir şeklinde çıktı. Araba kartıyla birlikte evet hareket ve eylem var. Ama bu hareket ve eylemler çok böyle stabil, düz bir çizgide ilerlemeyebilir arkadaşlar. İniş çıkış şeklinde, gel git şeklinde ilerleyebilir. Ve bunun dışında da şunu söyleyelim. Bu kişi çıkarları için size gelebilir. Bakın, yani çıkarı olduğunda sizin yanınıza gelip herhangi bir çıkarı olmadığında alabildiğine uzaklaşabilir. Yani gel gitti bir ilişki yaşatması mümkün. Kendisini size acındırabilir. Sürekli bir şeylerden dert yanıp memnuniyetsizliğini size aktarabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ve bunun dışında eylemlerde bu kişi aradaki ilişkide bir şeyleri çok fazla sorgulayacak. Yani özellikle bu ilişki bana hangi konularda sorumluluk verir? Bu ilişkide hangi sorumlulukları almalıyım? Bunları çok sorgulayacak. Evet, kendi güncel sorumlulukları da artacak bu kişinin. Belki ailesiyle ilgili, belki işle ilgili ve ekstra sizinle olan diyaloğu da bu kişi için büyük olabilir. Fakat şöyle bir güzellik var. Aynı hatalara düşmek istemeyecek. Yani sizinle daha önce yaşadığı ve bu sorumluluk almamaktan dolayı, elini taşın altına koymamaktan dolayı ortaya çıkan hataları tekrarlamamaya çalışacak. Diyecek ki aynı hatalara düşmeyeceğim ve tutumumu değiştireceğim. Tutumumu değiştirirsem bu kişiyle ben en iyi şekilde ilişkimi yaşarım diyecek. Yani burada bir zihniyet değişimi meydana gelecek arkadaşlar. Kişinin size karşı tutumunda, bakış açısında, davranış ve eylemlerinde bir değişim meydana gelecek. Yani kişi hata yapmamalıyım. Hata yaparsam tamamıyla kuş uçtu uçacak. Kuş uçar gider, bir daha da o kuşu yakalayamam şeklinde sizi kaybetmemek adına hata yapmamaya dikkat edecek diyebilirim. Peki size bir bakalım arkadaşlar. Evet.
Siz bu kişiye karşı adımlar atacaksınız arkadaşlar ve aynı şekilde bu kişiden de adımlar bekleyeceksiniz. Bunun dışında ani bir taşınma durumunuz olabilir. Değerli bir şey elde edebilirsiniz. Yani karşınızdaki insan size bir hediye verebilir. Ya da siz bu insana değerli, gerçekten paha olarak değerli bir hediye verebilirsiniz. İyi yönde bir değişim var yalnız. Burada eylemler anlamında iyi yönde bir değişim var. Yani demek ki siz de aslında şuradaki o ne diyelim içinizde yaşadığınız duyguları, bastırdığınız, engellediğiniz duyguları açığa çıkaracaksınız. Ve bunları eylemlere dönüştüreceksiniz diyebilirim. Bunun dışında arkadaşlar sizin için gerçekten güzel fırsatlar açığa çıkacak. Belli bir dönemi kapatıp yeni bir dönemi açmış olacaksınız arkadaşlar. Tılsımasıyla birlikte hem kendiniz için yeni fırsatlar yaratacaksınız. Bu iş olur, hobiler olur, spor olur, eğitim olur, seyahat olur. Hem de bunu karşı tarafa da sunacaksınız aslında bir kısmınız. Bu anlamda da güzel bir dönem başlıyor. Yani daha aktif, daha böyle eylemsel bir dönem başlıyor gibi gözüküyor. Ve şunu düşüneceksiniz arkadaşlar. Evet, acı çekmiş olabilirim. Ancak bu yeni durum ya da bu yeni kapı, bu yeni adım, açtığımız bu yeni sayfa her şeyi unutmama sebep olacak diyeceksiniz. Yani bir şeyler size eski yaşadığınız şeyleri unutturacak arkadaşlar. O yaptığınız yeni başlangıç, o yaptığınız birbirinize karşı adımlar, verdiğiniz hediyeler, gönül alan sözler. Yani bir şekilde geçmişi unutup iyiye doğru bir gidişat olacak. Bunu söyleyebilirim. Bu konuda çok net, keskin kararlar alacaksınız. Bir kısmınız için bir bağımlılık durumu varsa herhangi bir şeye karşı bu bağımlılıklarla ilgili de gerçekten kararlı, inisiyatif alan ve artık ben bunlardan özgürleşiyorum dediğiniz bir süreç açığa çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde geldi kartlarımız. Evet, umarım burada çıkan tüm olumlu durumlar en kısa sürede hayatlarınıza gelsin arkadaşlarım ve her zaman yaptığımız gibi Rumi'den de bu açılım için iki tane cümle alalım. Evet. <clears throat> İlk cümlemiz kadehlerin sultanı. Varlıkları olan sen mutlu kal ve keyifli yaşamın olsun. Evet, aslında sandığınızdan çok daha fazlasına sahipsiniz arkadaşlar. Bu şekilde düşünün. Belki sizin sahip olduğunuz şeyler bir insan olabilir, bu bir maddiyatla ilgili bir şey olabilir, bir iş olabilir, herhangi bir şey. Belki de bir başkasının rüyasıdır. O yüzden bunlara dört kolla sahip çıkın.
Ve dünya kartı, bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur dedi. Evet, fazla söze hacet yok arkadaşlar. Ne istiyorsak sadece Allah'tan istiyoruz ve diliyoruz. İnşallah tüm beni dinleyen arkadaşlarımın kalplerinden geçen her şey ama her şey en kısa sürede gerçeğe dönüşür diliyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.